Şimdi hep birlikte F harfi ile başlayan eşyaları inceleyelim. Fotoğraf makinesi F ile başlar. Burada bir fırça var. Fırça F ile başlar. Burada da bir fermuar. Fermuar F ile başlar. Burada bir fener var. Fener F ile başlar. Peki bu müzik aletinin ismini bilen var mı? Doğru bildiniz. Bu bir flüt. Flüt F ile başlar. Bu ise bir fincan. Fincan F ile başlar. Bu bir futbol topu. Futbol topu F ile başlar. Burada da bir füze var. Füze F ile başlar. Daha fazla eğitici ve eğlenceli video için siz de kanalımıza abone olun.